Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne oynayacağız? Güzel evimi oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Önceki bölümde ne yapmıştık? Önceki bölümde mutfağı yapmıştık arkadaşlar.
Mutfağa başlamıştık daha doğrusu.
Başlamıştık daha doğrusu. Birkaç şey yapmıştık. İzlerseniz mutlu olurum o videoyu. Bu sefer beşi çekiyoruz herhalde değil mi? Aynen, bu sefer beşi çekiyoruz arkadaşlar. Ee, mutfağı bitirdikten sonra sezonu bitirip ikinci sezonu geçeceğiz. Hemen ilk önce ikinci sezonumuza bakalım. İkinci sezonumuzun adı neymiş? Arkadaşlar bu arada önceki bölümde şey olmuştu. Ee, videonun en sonunda e, bizim şeyimiz, video programımız kapanmıştı. Yani o yüzden videoyu çekememiştik. Yani video yarısında kapanmıştı. O yüzden şey olmuştu yani. Al basalım. Al al. Tamam. Şimdi sonra
O yüzden ne olmuştu?
kapa kapanmıştı şey video programımız. Zaten on beş on beş dakika olmuştu.
Evet. Ee, ikinci sezonumuzda ne yapacağız? Ne yazıyordu?
Şehir mi?
Bir dakika. Şehir Merkezi Dairesi.
Şehir merkezi dairesi. Hı, garip bir isim aslında. Ay, köpeğimiz de buraya gelmiş.
Ay.
Önceden odadayken odadaydı. Şimdi de şeyde. Burada. Bu sırada şu dolabı çok merak ettim ben ya. Şu kaç şey?
Onu alalım şimdi.
Evet, dolabı çok merak ettim ben. Düz araba izin vermedi. Geldi şey aldı.
Yerleri aldım.
Evet. Çok zor.
Evet, başlayalım.
Yok, kolaymış. Kolay mı lan?
Şimdi
Şöyle yaparsak olabilir. Ya bak, şansımızı boşu boşuna harcıyoruz ama. Köklerimi şu an yerinden kırpmadı bile.
böyle
Ben sadece şansa bakıyorum. Sen oyna. Kaç şansımız kaldı?
bir şey bulamadım.
Yalnız yapamayacağız gibi.
O on iki, on iki şans mı?
Çok kullandım çünkü. Şuraya şuraya bastım. Burada şeyimiz var. Çapraz delgi diyor. Anlamadım. Neyse.
Yapma. Bak sonra şansımız gidiyor ama. Bitti herhalde. sekiz şansımız kaldı ve otuz tane kaldı. yirmi sekiz oldu. Oruçlu musun sen?
Hayır.
Hı. Ben de dün oruç tuttum. Kendi kendine oluştu ya. Bu arada aynen.
Yapamadık ama.
Şunu şöyle yaparsak şöyle.
Şu dört şansı da bitire, üç şansı da bitirelim.
Evet, iki şansımız kaldı. Ve bitti. Olsun da üç tane kaldı. Keşke kullanmasaydık.
Düşünsene bir de bir şey yapıyormuşum, oluyormuş. Hepsi oluyormuş.
Hmm, kesin öyle olacaktır. Biz otuz şu paraları nereden buluyoruz ya? Bu ne ya? Tekrar deneme. Dene, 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 dene. Arkadaşlar e, şu şekilde kazandık. Ne oldu biliyor musunuz? İlk önce böyle biz bir tane şey açtık. E, böyle dönen bir şey vardı. Ona bastığımızda her yere böyle bomba bıraktı. Bütün her yere. Patlattı hepsini böyle. Kazandık sonra.
Ya bak kendi şey bize bildirim gelmişti ya bu çiçek.
Aa aynen, çiçek sulama zamanı diyordu bildirimde. Ya bu ne ya? Evet arkadaşlar olabiliyoruz.
Ama yani ne yapsın?
<laughs> Reklam ne bileyim.
Bunu biz bir videoya alıp gelelim.
Biz bunu karar verdik arkadaşlar.
Evet.
Ama bunun altı yok. Ha bu dolap çünkü değil mi? Pardon.
Bir bakalım şuna. Bak olmadı bu. Yani olmadı, olmuyor zaten. Bu güzel oldu.
Ama havada kalıyor ya. Çok tipsin.
Tamam. Ay yanlış yere bastım. Bir dakika.
Çok kötü oldu ya. Değiştir böyle.
Ya tamam, daha altını yapacağız.
Bunu yapacak mıyız?
Yok yapmayacağız. O havada kalacak öyle. Bu ne?
<laughs> seksen sekiz. Ya yok, şaka olmadı bu. Yok. Hepsi açıldı tekrar. Abi altmış dört ne ya? seksen dört ne ya? Uf. Abi altmıştan yirmiye indi.
Halılar.
Abi Allah altmış tane daha ya.
Bunu sence hangi tarafa doğru yapmalıyım?
Abi bunu yapamıyor muyuz?
Hayır, onu yapamıyoruz. Ha.
Ah sıkışmış. Yazık.
Ne oluyor?
Ne oluyor? <laughs> Kendi kendine oynanıyor. Yalnız kazandık bu oyunu kesin. Baksana. Oha bir tane.
Yalnız müthiş oynuyorum.
Yo. Ben daha iyi oynarım. Mükemmel yani. Wow dedi. Perfect. <laughs> Perfect. Du, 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 du. Hangi şarkısı bu?
Bir dakika bak. Ha, bakın az önce öyle böyle yapmıştık.
Oh yeah, kazandık. Bak böyle her yere bomba fırlamıştı. Böyle kazandık. Bak bir tane kaldı. Onu da patlatmadın ya. Oh yeah. <laughs> Patlattığında.
Burayı geçiyoruz.
Oh yeah, işte moruk peypungul. Orada en sonunda patlatıyorlar bu arada. Çok seviyorum orayı. Patlatıyorlar. Çiçek sulama vakti.
Bu sefer farklı bir çiçek çıkacak.
Evet. E, bir saniyede çıktı. <laughs> Suladı, hiçbir şey yoktu bir saniyede. Evet arkadaşlar. Şimdi oynamaya başlıyoruz. beş yüz altmış T L almayalım. Dur bu ne? Halı mı?
Fayans, fayans.
Fayans sen. Sen. Abi şu.
Uf, çok kararsız kaldım.
Şu.
Ya mor olmaz da. Evet bence de.
Evet.
Bu sefer bunu alacağız. Dolap.
yetmiş T L'miz oldu. dört yüz yetmiş T L'miz olacak da alamayacağız.
İki oyun oynayacağız.
Alttaki şeyini.
Tamam, iki oyun oynayacağız öyle.
Hmm. Timon. Oy.
Uf, keşke bunları birleştirebilseydik. Bunları birleştirebiliyoruz.
Oy. Shit murk.
Şimdi bu giderse belki olabilir.
Bak mesela bak aklıma aklıma fikir geldi.
Şöyle yapalım. Bak bak bak. Hayır, patlatma bomba falan.
Aklıma Hayır bombayı patlatmayacağım bak.
Hmm.
Bak bu, bunlar pat- bir tane oldu. Neden? Abi o kadar patlattık bir tane mi çıktı? Oha kaç tane oldu lan? Abi ne oluyor ya? Kendi kendine oluyor. <laughs> Bir şey yapıyoruz biz. Sadece, sadece bir tane şeye basıyoruz.
Hepsi gidiyor.
Bir tane şey yapıyoruz. Hepsi oluyor. What diyor? Diyor oldu hem de. Herhalde şey yapmışlar. Neden zor yapmamışlar biliyor musun? Şey yapmış. E, bizim oyunumuzu hep oynasınlar diye. <laughs> Kolay yapmışlar.
Zor ama.
Yo o kadar da zor değil.
on dört milyon kere yaptın. Bu arada on dördü nereden aklıma çıkardım biliyor musun? Hani şurada seviyemiz az önce on dörtte o yüzden. Yani on dört şansımız kalmıştı o yüzden. Ama bu, bu burak burak diyecek şimdi bu.
E dur bir dakika bir dakika. Nereye yap? Kalbe yapmamız gerekiyordu. Muma ya da. Zaten başka yere yapamayız ki.
Çıkı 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 çıkı. Şimdi bunların hepsi patlayacak ya.
Bir şey olmadı.
Hiçbiri patlamadı gerizekalılar. Niye olmadı?
Yalnız yedi şansımız kaldı.
Yapamadık. Ya abi ya. Yapabilir miyiz?
Hayır.
Bence de yapamayız.
Bunu yapamadık.
Hmm. Harika diyor bir de ya. Ne biçim harikaysa.
Yapamadık ki.
Oo. Sen de halılara bak. dokuz tane var.
Bir dakika. Bir şey olmadı.
Bu ne ya? doksan T L veremeyiz ki.
Yok ki. Biz oynayalım gelelim.
Arkadaşlar bir tane kaldı ve bir şansımız kaldı.
<laughs>
Ya birisini kullanırsak gerisi... Oha! Oha!
Nasıl gelmişsiniz ona?
Maşallah. Helal. <laughs> Sırtına vuruyorum ya. <laughs> Deli gibi bir derim ben. Ama dört yüz ee, kaç senemiz oldu?
dört yüz yetmiş iki.
Yok.
Evet.
Aynen dört yüz yetmiş iki. Sayamam ben bazen ya. Ben hiçbirini yetmedi ya.
Bir dakika daha şey var mı? Bak buna... Bu dört. Bunu alıyorum.
Niye aldın ki?
Bu.
Şu güzel bak. En sondaki güzel.
Hayır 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 bu bu.
Daha mutfağı çok var.
seksen sekiz mi? seksen sekiz tane halı istiyor. Bence yapamayacağız ilk hamlede. Sonra ikinci de yapacağım.
İki tane bir şey yolladı. Bunları mantıklı bir yerde kullanalım diyecektim. Senin mallığın. Arkadaşlar hiçbir şey dokunmadık bile. Hani bir tanesi çevirdik böyle hepsi patladı bildiğin. Evet şimdi devam ediyoruz. Üç tane halımız kaldı. Bir tane kaldı. Mükemmel diyor bize arkadaşlar. Bir tane
Hadi şurada.
Orası patlamaz zaten onunla. Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Giriş dolabını aldık.
O şu şeyli çok güzel. Böyle. Değil mi?
Bence güzel de ayıcık olmamış. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için görüş e, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Bye bye.